Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Şu anda neredeyiz abi?
Bursa Samanlı'dayız.
Bursa Samanlı'da Fatih Doğan abimizin kümeslerindeyiz.
Bak.
Fatih abimizin emeğine sağlık. Yine güzel kuşlar getirmiş. Fatih abi nereden buldun bunları böyle be? Maşallah. Beyaz dragon ama güllüsü. Ya ben ilk defa görüyorum desem yeridir. Çok nadir, çok güzel kuşlar. Fatih abimizin eline emeğine sağlık. Burada da bir takım İspanyol ispirimiz var ama İspanyol ispirin artık en üst versiyonu. Hayvanlardaki teşkilatı görün arkadaşlar. Renkler zaten muazzam. Burada da bir takım ardiyozamız var. Çakmaklı ardiyozalardan.
Bunlar da yurt dışı Bilal. Direkt yurt dışı bunlar da kardeşim.
Hangi ülke abi?
Almanya.
Almanya'dan gelen abi güzellikler. Bu kuşları ülkemize kazandırdığın için e, çok teşekkür ederiz Fatih abi. Gerçekten eline emeğine sağlık. Burada büyük bir emek var arkadaşlar. Şöyle kümesleri de göstereyim.
Kümeslerimize de geçelim.
Geçelim abi.
Burada da var arducumuz. Bunlar da direkt yurt dışından gelme. Bunları da gösterebilirsin.
Bunlar da yurt dışından gelmiş.
B G bunlar.
Bulgaristan'dan gelmiş arkadaşlar. Çok güzel bir takım. Yine çakmaklardan ardiyoza. Kuşlar ok gibi duruyor Fatih abi. Maşallah.
Güzeller maşallah ya.
Güzeller gerçekten.
Emek verirsek oluyor.
Aynen öyle abi. Dediğin doğru.
Bu kümesimizde e, yurt dışından bu hafta getirdiğimiz Rus postalarının olduğu kümes. E, onlara da bakalım.
Bakalım abi. Buradan satış opsiyonu da var mı Fatih abi?
Değere verilen her mal satılır bende.
Duydunuz arkadaşlar zilin sesini. Yarışma başlasın.
Alacalarımız var. Sarılarımız var. İki bölüme ayırdık Rus postalarını.
Şöyle göstereyim abi.
Düz renkler içeride. E, alaca ve çakmaklı kolonlu maviler burada dışarıda kuşlarımız.
Kolonsuzlar da var değil mi Fatih abi?
Kolonsuzlar da var, evet.
Bu kolonsuzları göstereyim abi özellikle. Ay maşallah. Bu kadar güzelliği bir araya getirdiğin için gerçekten çok teşekkür ederim Fatih abi. Hakikaten kuşların hepsi de ok gibi. Sağlık olarak olsun, güzellik olarak olsun. Her şey dört dörtlük. Fatih abi zaten postacılar yakından tanır ya.
Yıllardır postaya meraklıyız arkadaşlar işte. Ee, kanat posta baktık yıllarca. Ee, onun modası geçince İspanyol İspire geçtik. Onlar da e, bir takım Bilal gösterdi. Diğer tarafta damızlıklara da bakacağız birazdan. Ee, iç kümeste beyaz Rus postalarımız var işte. Onların devamı var. Onları da göstereceğiz. Bu arada e, Bilal kardeşim de YouTube kanalını yeni yeni canlandırmaya başladı. E, herkesin bir yorum ve abone olmasını temenni ediyoruz. Rica ediyoruz sizlerden de.
Teşekkür ederiz abi.
E, bu işler de...
Yalnız Fatih abi bir konuya değineceğim. E, lafını kesiyorum kusura bakma.
Buyur kardeşim.
Senin İspanyolların da güllü soydu değil mi abi?
Şöyle e, güllü gelen de var ama direkt e, güllü çalışmıyor, öyle söyleyelim. Yani piyasada şu anda herkes güllü soyu diye satıyor ama e, benim kuşlarım düz. Güllü ara ara geliyor ama yani düz İspanyollar, öyle söyleyelim yani.
Yani dürüstlüğün için teşekkür ediyoruz Fatih abi.
Neyse o.
Şimdi arkadaşlar burada Fatih abi artık kendi damızlıklarını ayırmış.
Ben yönlendiririm. Sen çek, çekimini yap.
Aynen. Tamam abi. Burada da yine güllüler var abi.
Evet.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ay maşallah. Bir de şuraya dokunacağım abi.
Evet, kapaklı takım.
Ters kapak. Ha, ben çok az gördüm bu kuşlardan da yine. Fatih abimiz. E...
Ters kapaklı Rus postası bunlardan. E, Mülemanslar gibi düşünelim. Yavruları çıktığında sarı gibi çıkıyor ama sonradan kanatları e, tek attıkça beyazlıyor arkadaşlar.
Şimdi o zaman bunların beyazlama ihtimali de var değil mi Fatih abi?
Tabii beyazlayacak zaten. Dişi bak beyazlamış komple. Şöyle gösterelim.
Yani. Bunlar aynı Macar bango gibi abi değil mi? Yani mesela onlar ilk çıktığında sarı oluyor.
Öyle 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 diyelim. Öyle diyelim.
Aynen öyle. Bakın zaten beyazlatmış.
Yani postacılar Mülemans'ın sonradan kanatlarını beyazlattığı gibi öyle algılayabilirler bunun şeyini.
Anladım abi.
Bu şekilde bakın tertibatları, kafa tertibatına bakın arkadaşlar. Bu şekilde.
Yok kuşlar ok gibi zaten abi. Maşallah var hepsinin. Yukarıda öten beyaz var ya, çok ilgimi çekti.
Kuşlar genç arkadaşlar. iki bin yirmi üç geneli. Ee, tek tek kümes.
Bu da güllü. Çok güzel abi.
Şöyle gösterelim.
Eline emeğine sağlık.
Şurada baba bir tane erkek var, onu gösterelim.
Ha ben onu az önce şey yaptım abi. Gerçekten çok güzel abi. Hayvan devasal olmuş maşallah.
Kuşlar yurt dışı bilezik arkadaşlar. Şu şekilde.
Gösterelim abi onu da.
Bakın Deutschland bu. Alman.
En baba erkek de bu galiba işlerine değil mi Fatih abi?
Valla bu iki bin yirmi, iki bin yirmi sanırım.
Aynen abi. Zaten o kendini yapmış artık ya.
Evet.
Yan tarafta neler var Fatih abi? Onları da göster.
İspir kümesine geçeceğiz.
İspir kümesine geçiyoruz.
Durdur istersen.
Evet arkadaşlar şimdi.
Evet. Burada da İspanyol ispir kümesimiz ve ardıcı kümesimiz.
Ay maşallah.
Bu erkeğimiz. Baba erkeklerden bir tanesi. Dışarıda gösterdiklerimiz de takım. Aynı soy bunlarla.
Hayvanın rengi çok güzel abi maşallah.
Devamını da gösterebiliriz şurada bak bu şekilde. Dişilerimiz bu şekilde koyu oluyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
İspanyol ispirde dişilerimiz bu şekilde koyu renk oluyor. E, açık olduğu da oluyor ama benim soyumda açık da koyu da aynı şekilde çalışıyor. Dışarıdaki dişimiz e, açık mesela. Bakın bu şekilde bel üstü gümüş olur. Şöyle yapayım.
Aynen belli oluyor abi zaten.
Göğüs altı da bu şekilde gümüş. Ama insanlar illa açık olsun istiyor. Açığa beş on bin lira fazla para verip gözünü boyuyor ama altı yine aynı çalışıyor. Fark eden bir şey yok.
Yani sonuç olarak hepsinden aynı geliyor değil mi Fatih abi? Desene baksana hayvandaki ya. Hay maşallah. Kalemle çizilmiş gibi abi.
dört buçuk senedir bu gruptayım ben. Üretiyoruz, veriyoruz, üretiyoruz, veriyoruz.
Yani talep eden olursa da e, Facebook adresi Fatih Doğan arkadaşlar. Oradan Fatih abiye ulaşabilirsiniz.
Bu da dişimiz, anaç dişimiz. Bu şekilde de oluyor arkadaşlar. Yani koyu manada oluyor genelde.
Ay maşallah. Ama dişiler daha koyu renk oluyor değil mi Fatih abi?
Burada bir tane bebek var. Kendi markamızın ayağında. Bu şekilde açık bu da.
Ay maşallah. Arkadaşlar emek çok büyük. Sizden ricam beğeni yapabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Bunlar bizim için çok önemli. Videonun daha fazla izlenmesi için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası da İspanyol kümesi. Gösterelim abi onları da. Çakmaklı Ardioza arkadaşlar.
Kuşlarım üst basıttır. Yani malını övmek iyi değildir ama ben överim. Çünkü mal güzelse överim yani. Yıllardır posta işindeyiz. Ee, her kümesten çıkmaz bu ardızyolar. Bakın bu şekilde.
Ben detayları gösteriyorum zaten abi. Maldan anlayan zaten onu görünce kaliteyi görecek yani. Kendi görecek abi.
Evet. İspanyollar bu şekilde kardeşim.
Eline emeğine sağlık Fatih abi. Yan tarafta da bakıcılar var.
Bir de bakıcı kümesimiz var.
Ha, şimdi oraya geçiyoruz arkadaşlar. Fatih abi o ne be? Nereden yakaladın onu?
Burası da bakıcı kümesimiz. Bu da İspanyol yavrumuz. Büyük ihtimalle dişi olacak. Bu da koyu renk geldi böyle. Kendi üretimimiz.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu şekilde. Ardızyo bebek bu da. Deminki gösterdiğim, en son gösterdiğim erkeğin yavrusu bu da. Çakmaklı.
Maşallah abi. Emeğine sağlık. Bunlar da bakıcılar ha Fatih abi.
Bakıcı da olsa benim beyazlarım beyaz deyip geçme. Kuştur.
Ay maşallah. Bakıcının da iyisi var yani. Fatih abi öyle mi diyorsun?
Benim için hepsi değerli.
Keşmir.
Keşmir'e bak. Maşallah abi.
Yani biz bakıcı kullanıyoruz ama damızlık olarak bakanlar da var tabii ki. Herkese saygı duymak lazım.
Tabii canım.
Herkesin kendi kuş keyfi, kuş zevki.
Ha, başka kümeslerde belki o kuş damızlık ama Fatih abi de bakıcı.
Evet, damızlık olarak da bakanlar var. Ben de bakıcı. Şöyle yukarısını da gösterebilirsin hepsini.
Maşallah. Şimdi sezon yeni yeni geliyor. Zaten burada da yumurtada yavruda yatan kuşlar var.
Ortada yatanlar var.
Onları da göstereyim.
Evet, şurada çıkmış yavrusu, ardıcı yavrusu var orada.
Maşallah. Burada da ardıyoruz açık büyüyor. Burada yuva tutuyorlar galiba abi onlara.
Evet.
Yumurtlayacaklar. Artık Rus mu gelecek, İspanyol mu gelecek bilmiyorum.
Nasip artık.
Sürpriz yumurta.
Sezon geliyor şu anda.
<laughs> Ama ben beyazlara bayıldım Fatih abi ya.
Bunlar hemen hemen beş senelik para var içinde onların. beş sene bende olanlar var.
Ya zaten hepsi aynı abi kuşların maşallah. Fotokopi baksana. Gerçekten büyük bir emek var arkadaşlar. Yani burada Fatih abimiz hakkını veriyor. Allah yolunu açık etsin. Kuşlarına da bir maşallah alalım.
Cümlemizi kardeşim.
Nuhidi mi abi bu da? Şuna.
Evet, Noel'de bakıcı o da.
Maşallah abi. Fatih abi diyecek bir şeyin var mıydı?
Evet. Arkadaşlar ee, bu iş emek işi. Yani yem su vermekle kuş bakmak olmuyor. İlacı var, vitamini var, iğnesi var. Ee, verilen emek var. Yavru üretimi var. Ee, benim de kendi YouTube kanalım da var. Fatih Doğan Bursa diye YouTube kanalım da var. Orada videolarımız da var. Faydalı videolar da var. Orayı da izleyebilirsiniz. Bilal kardeşim de yeni bir yola çıktı. Ee, YouTube üzerinden devam ediyor. Ona da e, abone olmayı unutmayın izleyenler. Bir yorumu eksik etmeyin. Ücretsiz hepsi. Desteğinizi bekliyoruz Bilal kardeşim için de, bizim için de.
Para almıyorlar abi abone olanlar.
Bedava. Bu iş birlikte olur. Tek başına kimse bir şey olamaz.
E, teşekkür ederiz abi gerçekten.
İşimizi doğru dürüst yaptık mı Allah'ın izniyle her şey yoluna gider. Herkese selamlar.
Duydunuz Fatih abi. Cümleten iyi günler, hayırlı günler. Pazar günü mezata da bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın şimdilik. Daha güzel videolarla karşınızda olacağız.